Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma, kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bazı insanlar üzerine domuz büyüsü yapıldığını söylediler. Hani bunun size yapılıp yapılmadığını öğrenmek için bir işlem yapıyoruz. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın. Eğer ki yanarken mavi ya da kırmızı bir alev görürseniz böyle çok yoğunluklu, o zaman üzerinize domuz büyüsünün etkileri vardır demektir. Ve o durumda bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.